Antifaşizm. İlk önce Sultanahmet'i doldurun. Ama bu neye cevap veriyor anlamadım ki.
Ayasofya olabilir.
İnsaf, onu anlatan benim zaten. Evet. Ya bir de bir moda çıktı yani ben bir şey söylüyorum, benim sözümü bana söylüyorlar. <laughs>
Çok hoşlarına gidiyor, sonra unutuyorlar herhalde.
Ya uykusuzlar. Alper Şahin. Hoca hoca amaç namaz kılmak değil burada. Namaz her yerde kılınır. Buradaki amaç Ayasofya'nın Türk İslam'a hasrolan aidiyeti. Sen önce o zaman İttihat İslam'ı yap. İttihat İslam'a karşısın. Mehdiyete karşısın. Türk İslam'a aidiyet için önce Türk İslam'ı birliğini bir oluştur. Onun için bir şey yaptığın yok. Yan gelip yatıyorsun. Ayasofya'yı açınca ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bomboş cami olur. Bir tek imam oluyor sabahları. Müezzin oluyor. Beraber namaz kılıyorlar. Gidiyorlar. Camiler bomboş. Türk İslam'a da hiçbir şekilde hizmet olmaz. Hiçbir şey değişmez. Ayasofya'yı açsan ne olur? Yani hiçbir şey olmaz. İttihat İslam oluşmaz. Türk İslam Birliği oluşmaz. PKK'nın faaliyetleri durmaz. Darwinist materyalist eğitim durmaz. Sen önce Darwinist materyalist eğitimi durdur. Kafanı çalıştır. Ona karşı bir tedbir al. Darwinizmin geçersizliğini anlat. Ondan sonra ortaya çık. Mehdiyeti anlat. İttihat-ı İslam'ın bir an önce oluşması için dua et, gayret et, kitap dağıt. Halkı eğit, konferanslar ver, paneller ver. Ayasofya'yı açarak hiçbir şey elde edemeyeceğini bil. Ama bu faaliyetlerle çok şey elde edeceğini bil. Eskiden beri derler Ayasofya sanki her şey hallolacak. Hiçbir şey hallolmaz. PKK yine azgınlığını yapar. Yine Darwinist materyalist eğitim devam eder. Yine Türk İslam Birliği'ne karşı tavırlar ortaya konur. İttihat-ı İslam'ı önemsemeyen konuşmalar olur. İsa Mesih'in inişini istemeyen, Mehdi'nin çıkışını istemeyen konuşma olur. Asıl sorun budur. Ayasofya'nın açılışı değil. Ayasofya'yı sen İttihat İslam'ı oluştur. Mehdi çıktı mı Ayasofya'yı da açar. Açılmadık her yeri açar. Bir tek Ayasofya değil, açılmadık çok yer var.
Allah'ın birçok hükmü uygulanmıyor. Onlar hiç umurlarında bile değil. Başbakan sana diyor işte saldırdığında veyahut ona benzer bir kötülük yaptığında başbakan olan sevgin nasılmış o zaman görürüz diyor. Ya kardeşim öyle bir imaj edinmişler ki bu felaket bu ya. Başbakan önüne gelene saldırıyor diye düşünüyorlar. Önüne gelen laf söylüyor. Ya kardeşim yıllardan beri tanıyamadınız mı? Kaç defa başbakan olarak seçtiniz? Uzun yıllardan beri başbakan. Son zamanlarda üstüne gittiğiniz için can havliyle kendini savunuyor. Yoksa normalde nezaketli bir insandır başbakan. Yani böyle garip bir insan, ne yapacağı belli olmayan bir insan görünüm vermeye çalışıyorlar. Ya önüne gelene sataşan, önüne gelene mücadele, öyle bir şey yok. Nesine lazım? Niye öyle bir şey yapsın ya? Ne zoru yani? Ah benim aşkım nasıl güzel bakıyor benim bir tanem maşallah. Ramazan Polat, Ramzan Yak, Çin'in idamı kaldırmak için söylenen sözlerin etkilenmeyeceğini söylüyor. Etkilenir. Olur mu öyle şey? Sen söyle, karanlığa küfredeceğine bir mum yak derler değil mi? Sen söyle, Avrupalılar söylesin, şu söylesin, bu söylesin, onların kulağına gider. Sonunda meclislerini toplarlar. Ya derler bu böyle olmayacak. İdamı kaldıralım derler. Türkiye'de öyle olmadı mı? İdam kesinlikle kalkmaz diyorlardı. Kesinlikle olmaz diyorlardı. Ama herkes söyleyince, gazeteciler söyledi, şu söyledi, bu söyledi. En sonunda ne dediler? İdamı kaldıralım dediler. E demek ki oluyormuş. E Türkiye'de kalkıyorsa Çin'de de kalkar. Niye kalkmaz? Ama sen söylemesen, ben söylemesem olmaz. Ya ben söyleyince mi kalkacak? Söylemeyeyim. Bu mantık değil. Sen emri bil maruf nehy'l münkerle mükellefsin. Etki Allah meydana getirir. Bana Darwinizm konusunda dediler ki Darwin'e hiç sen dokunma. Hiçbir netice alamazsın. Bunlar dünya çapında bir yapı. Yüz binlerce profesörleri var. Yüz binlerce okulları var. Yüz binlerce yayınları var. Sen ne yapacaksın? Bir şey yapamazsın dediler. E buyurun. Darwinizmle ilgili gazetelerde yazı gören bana getirsin. Artık yalan söylemeye takatları kalmadı. Öyle bir vuruş vurduk ki ya utanıyorlar ama ikide dürüst insanlarmış ki utanıyorlar yani. Bir ara biraz yüzsüzlük yaptı bazıları.
Sonunda utandılar. Hepsi için demiyorum, bazıları için söylüyorum.
Hocam Çin çok şiddetli etkilenmişti zaten. Sizin eleştirilerinizin ardından sizi davet etmişti.
Tabii ya, Çin Büyükelçisi geldi, elçilik mensupları geldi, çok önemli gördüler. Türkistanlı kardeşlerimize yapılan eziyeti biz protesto ettik, söyledik, yazılı. Çok hayati bir konu olarak gördüler. Bizim çocuklar gitti, davet ettiler, Çin'e gezdirdiler. Biz böyle bir şey yapmıyoruz dediler. Ama bakıyorsun yine yapıyorlar. Filistinli kardeşlerim çok acı çekiyor. Bu da bize rahatsız ediyor. Özellikle hapishanelerde çok ağır koşullar var. Mısır'da yok mu? Afganistan'da yok mu? Suudi Arabistan'da yok mu? Suudi Arabistan'da rezalet. Hapishaneler dehşet verici. Hapishanenin koridoruna el arabasıyla makarna getiriyorlar. Makarnayı el arabasından deviriyorlar koridorun üstüne, koridora. Mahkumları da açıyorlar, hücrelerine çıkarıyorlar. Adamlar koridora çörekleniyorlar, oturuyorlar artık nasıl yapıyorlarsa. Avuçlayarak oradan yiyorlar. Yerin çamurunu, şunun bunu hepsine beraber yiyorlar. Her gün böyle. Bu zulüm değil mi? Zulüm. İsrail hapishanesinde mesela böyle bir şey yok. Ama orada var. Her yerde var zulüm, dünyanın her tarafında. İttihat-ı İslam'ın dışında çözüm olmaz.
İnşallah.
Türkistan Birliği'nin, Mehdiyet'in dışında çözüm olmaz. Emre Bey nasılsınız? Vatikan'ın sahip olduğu gizli arşivlerde insanlık tarihine yön verecek gizemli belgeler ya da eşyaları mevcut mudur? Bu konuda bilgilerinizi paylaşabilir misiniz? Tapınak şövalyelerinde var. Dünyayı derinden sarsacak, etkileyecek belgeler ve kutsal emanetler. Ama asıl kutsal emanetleri Mehdi bulacak. Birincisi kutsal sandık. Tabutu Sekine. Özlediğim, yolunu gözlediğim, sohbetine doyamadım canım hocam diyor Canan Hanım. Ege, Sarp, Duru yazmış. Sevgi öğretmenimiz, sultanımız, biricik canımız diyor. Mübarek Oğuz yazmış. Şerife Hanım yazmış. Aşkım hocam çok akıllı, samimi, vicdanlı ve Allah'tan çok korkan, güvenilir bir insansın. Seni çok seviyorum diyor. Maşallah.
Bir sorun var hocam diyor. Süfyanlardan bahsediyor kitabınızda diyor. Şam tarafından çıkacaktır diyor. Tabutu Sekine denilen kutsal sandık nerededir hocam? Yahudiler bu sandığı görünce neden Müslüman olacaklar? Tevrat tabletlerinde hayret edecekleri bilgilerle karşılaşacaklar. Muhammedi bilgilerle karşılaşacaklar. Bir de Moşiyah'ı bekledikleri için kutsal sandığı bulan kim? Moşiyah. Onu bulan Mehdi. O zaman Moşiyah'a uymamış olacaklar aksi durumda. Yani kutsal sandığı kim getirirse o Moşiyah kesin. Musevi inancına göre. O getirmiş. Onun önünde açılmış sandık. O zaman ona itibar etmeleri gerekir. Moşiyah olduğuna göre. Moşiyah ne diyor? Gerçek Musevi olmak için Kur'an'a uymanız lazım diyor. Onlar da Kur'an'a uyup gerçek Musevi oluyorlar. Gerçek Muhammedi olmadan gerçek Musevi olmak olmaz.